Bir soru bir konuk tüm hızıyla devam ediyor. Konuğumuz Özden Hanım. Özden Hanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Özgürcüğüm. Sizi gördüm, mutlu oldum.
Özden Hanım'la bugün ne konuşacağız? Bugün yönetim muhasebesi konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz daha önce de konuştuk. Mesleğimiz kabuk değiştiriyor. Dolayısıyla e, mesleğimizde uzmanlık alanları daha önemli olmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de yönetim muhasebesi. Şimdi yönetim muhasebesi neden daha önemli olmaya başladı? Yönetim muhasebesi nedir? Efendim finansal muhasebeden farkları nelerdir? Bizim e, ofislerde meslektaşlarımızın yaptığı muhasebeden ne farkı vardır? Bunları Özden Hanım'dan dinleyeceğiz. Sonra da nasıl bir aksiyon alırız? Onu e, beraberce konuşacağız. Değil mi Özden Hanım?
Evet, evet.
O zaman topu size atıyorum. Nedir bu yönetim muhasebesi? Bizim finansal muhasebeden ne farkı var?
Şimdi efendim, e, yönetim muhasebesi bilgi yaratan muhasebe. Ama işletme içi bilgi yaratan muhasebe. Finansal muhasebe ise işletme dışına bilgi yaratan muhasebe. İlk önemli fark bu. Yani finansal muhasebe vergi, vergi için yapılan, evet, bilgi için muhasebeye geçiyor.
Vergi için muhasebeden bilgi için muhasebeye.
Ne yapar? İşte iş hissedarlara, işletme sahiplerine, devlete, yatırımcılara genellikle bilgi vermek amacıyla e, verilerini, e, raporlarını hazırlar. Ama ma- e, bizim yönetim muhasebesi dediğimiz kavram bundan çok farklı. İşletme yöneticilerinin işletmeyi yönetmek için gerekli olan bilgileri, e, oranları, tüyoları veren bir muhasebe.
Kılavuzluk yapıyor daha doğrusu.
Kesinlikle kılavuzluk yapıyor. Kılavuzluk yaptığı için de e, işletmedeki yönetim muhasebecisi her zaman için işletmenin içinde liderdir. İşletme içinde büyük resmi gören kişidir. O nedenle danışmandır. İşletme yöneticilerinin sağ koludur. Hatta işte işletmede iş denetçiyle birlikte çalışır. O yoksa iş denetçi gibi çalışır.
Liderlik çok önemli bir kavram şimdi.
Çok önemli bir fonksiyondur bu.
Çünkü bizim firmalarımızda yönetici çok fazla. Yönetici var. Çünkü biliyorsunuz genelde aile şirketleri, KOBİ düzeyinde herkes yönetici.
Kesinlikle.
Ama lider olmak başka bir şey, başka bir meziyet.
Tabii, tabii. Liderin ilk özelliği bilgi sahibi olan, yön veren, yönlendiren, e, şeflik yapan anlamına geliyor. Yani e, yönetim muhasebecisi liderdir. Yönetim muhasebecisi çünkü hangi taşın altında ne var onu bilen, onu analiz eden kişidir. Örneğin mesela şimdi şunu söyleyebiliriz. E, Bir finansal muhasebe raporunda dönem karı denir. Ama finansal e, muhasebeci için dönem karı olan kavram, yönetim muhasebecisi baktığı zaman onun altında başka şey arar. Acaba der, hangi kapasite seviyesinde bu e, karı elde etti? Düşündüğü şey budur. Eğer atıl kapasite varsa, e, niçin ben kapasitemi dolduracak kadar satış yapamadım? Kaybettiğim e, Satış ne kadardır, hasılatı ne kadardır, karı ne kadardır? Eğer tam kapasitede çalışıyorsa karşılayamadığım taleplerimden dolayı kaçırdığım e, gelirler, hasılatlar ne kadardır, karı ne kadardır? Bu noktalara girer. Buradan ipi çekersek bize yatırım kararlarına kadar götürür. Tam kapasitededir. E, yatırım mı yapmalı, makine mi almalı, makine tevzi mi etmeli? Efendim e, yeni makinayı e, almaktan vazgeçip e, eldeki makineleri e, yenilemeli mi, tamirine mi gitmeli?
Veya bunların amortismanlarını nasıl?
Evet, e, tabii amortismanları hangi yöntemi kullanmalı ki vergi açısından avantajlar sağlasın şirkete e, ve sabit giderlerini düşürsün. Bütün bu analizlerin içerisinde yönetim muhasebesi vardır.
O zaman bu anlattıklarınıza yani firmalar için gerçekten çok önemli. Hani yönetim danışmanı dedikleri şey de esas itibariyle o zaman yönetim muhasebesi yapan kişi yönetim danışmanlığı da mı yapmış oluyor Özden Hanım?
Şimdi ülkemizde e, o konuda biraz karışıklık var.
Hı hı.
Yönetim danışmanı denen kişiler de çok fazla e, bu konunun içine giremiyorlar çünkü işletmeleri tanımıyorlar. Bence bu işi yapan kişiler işletmeyi çok iyi tanıması gereken kişiler.
Hı.
Çok iyi tanıyan kişiler de mali müşavirleridir efendim.
Meslektaşlarımız yapacak bu işi o zaman.
Meslektaşlarımızdır. İşletmenin ne kadar geliri var, ne kadar gideri var, ne kadar kapasite kullanıyor, efendim başa baş noktası nedir, karlılık noktası nedir, hangi müşteri, satıcıdan ne kadar mal alır, tedarikçiden ne kadar mal alır, hangi müşterileri ne kadar mal satar, birim fiyatı nedir?
Başa baş noktası nedir? Karlılık analizleri. Evet.
Bütün bunları bilen mali müşavirdir. Mali müşavirin bunların arkasına geçmesi, bu konuların arkasında yeni bilgiler üretmesi çok kolay. Ama piyasadaki ben senin yönetim danışmanlığını yapacağım diyen kişinin, bunlar benim özel yıllarca edindiğim tecrübeye istinaden konuşuyorum.
Evet. Onlar lazım bize zaten.
Evet, ben senin işte şu kadar para ver, ben senin yöneticiliğini yapacağım, yönetim danışmanlığı yapacağım diyen kişinin o şirketi tanıması çok zaman alıyor. Çok iyi tanıyamadığı için de çok verimli olamıyor. Bunun için o şirketi tanıyan, bünyenin içini bilen kişinin yapması lazım. Bunlar S M M'lerdir. Şirketlerin bütün girdilerine, muhasebe bilgilerine sahip olan ve S M M'lerdir.
Kesinlikle S M M'lerdir. Y M M'ler o kadar şey değil bence. Hani o kadar işin içine girmiyorlar.
Y M M'ler de denetim mantığını bildikleri için evet denetim kısmındalar.
Denetim kısmındalar. O zaman S M M olup da yönetim muhasebesini e, iyi uygulayıp yönetim danışmanlığına geçen kişiler daha başarılı olur diyebiliriz.
Bu arkadaşlar piyasada diğerlerine göre şu anda bir adım, birkaç sene sonra da beş on adım önde olacaklar arkadaşlar.
Birkaç sene sonra daha mı önemli hale gelecek yönetim muhasebesi?
Kesinlikle. Şimdi bakın, tarihsel gelişimine bakalım. Ben kendi yaşamımdan bakıyorum.
Evet.
Ee, Ben ilk mesleğe atıldığım zaman kalamozalar vardı.
Hı hı.
Fasitlere denk geldim. Fasitleri gördüm.
Hı hı.
Ve muhasip denen kişiler ki bizim gözümüzde de yeni mesleğe başlamış kişiler olarak çok kıymetli insanlardı. Hakikaten işletmelerde bir iki kişiydi ve bunlar bilanço çıkarmayı becerebilen insanlardı.
Muhasip.
Muhasip.
Şimdi onun yerini bilgisayar aldı.
Bilgisayar aldı. Ve bilgisayar şu anda efendim ee, sanal yapay zeka size her istediğiniz raporu istediğiniz kırılımda verebiliyor. İstediğiniz arzu, arzuladığınız her, her raporu her özellikte verebiliyor. Şimdi yeni bir aşamaya geçtik. Artık insan aklının ön plana geçtiği bir aşamaya geçtik.
Tabii dediğiniz doğru. Yani yapay zeka ve blockchain teknolojisi bizim e, hani birçok meslekle beraber bizim mesleğe de e, çok farklı bir boyut kazandırdı.
Bizim Yönetim muhasebesi zaten vardı. Dünyada worldwide şirketler bunu uyguluyorlar, uyguluyorlardı. E, uygulamasalar dünyada lider olamazlardı ki. Rekabetçi ortamı yaratamazlardı.
Peki Türkiye'de de onlar mı uyguluyor şu anda Özden Hanım? Yani
Maalesef sayıları azaldı şirketlerin ama uygulayanlar yine onlar. Çünkü e, uluslararası e, konsolide raporları hazırlıyorlar. Örneğin Türkiye'deki firma, bir yabancı firma, kendi headquarter'larına, e, bu Avrupa'da olabilir, başka bir ülkede olabilir, e, belli bir bölgenin headquarter'ına, yani e, bölümün başına rapor veriyor.
hı hı.
O, o headquarter'larda ana merkezi, örneğin Amerika'da ise bu şirketin ana merkezi, ana merkezi rapor veriyor. Bunların hepsinin toplandığı yerde konsolide bir e, veri çık- çıkıyor. O bakımdan raporlama çok çok önemli.
Peki, peki siz bu e, yanlış hatırlamıyorsam dört büyüklerden bir tanesinde de çalışmıştınız daha önce. E, bu evet yani bu
Kısa bir süre çalıştım ee, ama asıl öğrendiğim konu, bu, bunu, bu konuları öğrendiğim yer e, firmalardır.
hı hı,
Bunun okulu e, o raporları hazırlayan firmalardır.
evet. Ya ben şeyi soracaktım oradan.
O audit firmaları buna girmez.
Şimdi, hı, ya hayır şunu merak ettim. Şimdi onlar bu işi bir yere kadar kısmen dediniz ya onlar yapıyorlar. Hani onların ne biz daha iyi bir ekip kurduğumuzda meslektaşlarımız daha iyi bir ekip kurduklarında buna eğildiklerinde yapabilirler.
Onlar denetim, denetim olarak mı?
De, yok, yönetim danışmanlığı olarak.
Benim tavsiyem, yönetim danışmanı olunduğu ekip kurulursa o ekipte muhakkak o şirketin kendi S M M'si olsun.
Çok güzel.
Çünkü o şirketi bilen kişi yine o S M M. Onu söylemek istiyorum.
Hı hı hı.
Kim kime rapor eder? Kim kimden rapor alır? Kim ne, ne kadarı hangi malı satar? Hangi, hangi malı alır? Pazardaki payı nedir? Müşterileri kimlerdir?
Hı hı.
Efendim kapasitesini ne kadar kullanıyordur? Ne kadar kullanmıyordur? Makine parkında ne, ne, hangi makineler vardır? Bunların ömürleri, yaşları nedir? Kaç tane ambarı vardır? Koltuk ambarı var mıdır? Yok mudur? Zula, zula derler e, ustalar. Zulaları, şunları, bunları. Bunları bilen kişi S M M'sidir.
Evet.
Firmanın S M M'sidir. S M M'nin bunları bildiğine göre eğer yapamayacağı şeyler için kendisini aşan e, iş hacmi fazla bir işletme ise Yanına ekibinden birkaç arkadaş alması çok normal tabii ki. Ama dediğim gibi şirketi tanımak şart.
Evet.
Şirketi bilmek şart. Hatta eskilerin e, maliyet muhasebesi yapan yönetici muhasebecileri e, ofiste oturmayın derlerdi. İnin musluk aşağıdadır derlerdi. Makine, makineleri firmanın üretim departmanına gösterirlerdi.
Evet. Doğru söylüyorlarmış.
Yani olay budur. Şirketin S M M'sinin o grubun içinde olması ve takviye edici diğer arkadaşları da alarak bir e, grup, bir heyet teşkil etmesi olabilir. Ama bilen kişi o şirketi, şimdi ben sizin şirketinizi, e, S M M'si olduğunuz şirketi ne kadar zamanda öğrenebilirim? Ama siz biliyorsunuz her şeyini.
Evet.
Girdisini, çıktısını, makinelerini, şusunu, busunu vesaire her şeysini biliyorsunuz. Hatta hangi atıl kapasite olup olmadığını da biliyorsunuz. Size gelen raporlardan onu görüyorsunuz veya işletmeye girip gezdiğiniz zaman görüyorsunuz. Bazı makineler çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bazıları demode olmuş, ekonomik ömrünü yitirmiş. Bunların hepsini gören, bilen o, o şirketin S M M'si, o işletmenin S M M'si. Yani o bakımdan S M M olmak bir kenara atılacak bir durum değil. Bizim meslektaşlarımızın düşündükleri gibi sadece belgeleri al, topla getir, yaz kaydet, beyanname gönder, böyle bir şey değil.
Değil artık. Ya bizim
Zaten be, evrakları belki toplayıp birileri getirecek ama beyannameleri bir süre sonra e, yapay zeka hazırlayacak her şeyiyle. Biz sadece onaylayacağız, kontrol edeceğiz.
o zaman e,
Şimdi biz burada artık yapay zekanın aklını yenebilmek için kendi insan zekasının aklını kullanmak zorundayız.
e, ya aslında yapay zekanın yapamadıklarını yapmak durumundayız e, bundan sonrası için.
Yapay zeka bizim için çok büyük bir alet, bir araç.
Kullanacağız.
Kullanacağız.
Etkili bir şekilde kullanacağız ama şunu yapacağız o zaman.
Etkili bir şekilde.
Bizim meslektaşlarımız ofislerinden çıkacaklar.
Evet.
Sahaya inecekler.
Evet.
Firmalara girecekler.
Evet.
Uzaktan bakmayacağız. Sadece evraklar alıp işleyip beyannameye döndürmek değil.
Evet. Kesinlikle.
Elimizle, kolumuzla, hatta bünyemizle firmanın içinde olacağız. Firmaya bizler bizler liderlik edeceğiz aslında. Çünkü yönetim muhasebesi de liderlik ediyor.
Ke- kesinlikle. Liderdir. Evet.
Bizim firmaya liderlik etmemiz, firmaya yol göstermemiz gerekiyor ve firmanın da proaktif olmasını sağlamamız lazım.
Evet. Çok haklısınız. Çok haklısınız. Sağlıyor.
Rekabet edilebilirliğini arttırmamız lazım.
Kesinlikle.
Belki biz onlara yeni pazar göstereceğiz. Yani buraya değil bu pazara gir diyebilmemiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şu ürünü değil bunu da bunu üret daha karlı diyebilmemiz lazım, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Pazarlama departmanına bu bilgileri sağlayabilmemiz lazım. Her ürünün, her hizmetin hemen hemen katkı paylarını onlara sunabilmemiz lazım. Çünkü pazarlama departmanları çok zor bir dönemden geçiyorlar.
E, fiyatların e, düşük olduğu, eskiden nasıl hesaplardık? Kar artı, pardon, e, maliyet artı kar eşittir fiyattır diyorduk.
Maliyet artık yani. Hı hı.
Şu anda bunu diyemiyoruz. Fiyat eksi maliyet eşittir e, kar diyebiliyoruz. Artık fiyat ve maliyetler bir veri olarak önümüze konuyor. Fiyat piyasada oluşmuş durumda. Bunun üstünde bir fiyatla satamıyorsunuz.
Evet.
E, piyasanın belli bir, bir realitesi var. E, değişken giderleri de değiştiremiyorsunuz. Çünkü e, değişken giderlerin fiyatı da aktif pazarda e, teşkil olmuş durumda. Aldığınız girdiler, ham maddeler vesaire, bunların fiyatları da e, aktif pazarda teşkil olmuş durumda. Sizin etkileyebileceğiniz en önemli giderler sabit giderler. Sabit giderleri tespit edeceğiz ki kontrol edelim. Onun için mümkünse, mümkün olduğu kadar e, hesaplarımızın alt kırılımlarını, alt gruplarını değişken ve sabit diye ayırabilmemiz lazım.
Evet, önceki eğitimimizde, önceki programımızda bu konuyu anlatmıştık.
Bu konuya girmiştik. Evet, evet, evet.
Doğru. Peki bunu yani yönetim muhasebesini bir şekilde o zaman hem meslektaşlarımızın daha geliştirmeleri, daha iyi öğrenmeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bizler için de bir kazanım esasında. Çünkü farklılaşmamız da lazım.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Yani diğer meslektaşlardan bir farkımız olmalı. Ee, evrakları toplayıp vergi için muhasebe değil, artık bilgi için e, muhasebe yapıyor olmamız gerekiyor.
Evet, evet. Şart.
Çünkü vergi, vergi için muhasebeyi bizim adımıza yeni teknolojiler yapıyor artık.
Evet, yapıyor.
Öyle değil mi?
Artık kolaylık, çok büyük bir kolaylık.
Ee,
Artık e, bu kolaylık bize sağlandığına göre biz başka e, safhalara geçebilir, kendimizi başka konularda e, yetiştirebilir ve e, bu yetiştirdiğimiz konulardaki bilgilerimizi de şirketlerimize aktarabiliriz.
o zaman ne tavsiye ediyoruz meslektaşlarımıza Özden Hanım? Bunu e, nasıl öğrenirler? Ne yaparlar?
Bir kere, evet, bir kere finansal e, verileri biliyorlar.
E,
Karşılaştırmalı analiz tekniklerini, yüzdeler analizlerini, maliye tabloları analizini, e, kar, kar e, hacim analizlerini, efendim e, kaldıraç analizleri, rast kaldıraç oranları, finansal ve faaliyet kaldıracı olarak birçok konuda bilgileri var.
evet, mali tablolar analizini, karlılık analizleri,
Ama bunları bir araya getirip bir arada bir, bir noktada şirketlerine uygulamaya başlamaları lazım. Ve okumaları lazım. Biraz mümkünse eğitimlere katılmaları lazım. Ben başlamak bitirmenin yarısıdır diyorum. Bir noktada başlasınlar, işletmelerine uygulamak için kollarını sıvasınlar.
takıldıkları yerlerde de
Bizler hazırız.
bizi arasınlar o zaman.
Evet, evet.
Öyle diyelim.
Özgür Bey'le hazırız.
Özden Hanım, teşekkür ediyoruz o zaman. Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok önemli bir konu değerli izleyiciler. Bizlerin uzmanlaşması adına, kendimizi farklılaştırmamız adına, firmalarımıza sunacağımız hizmetleri farklılaştırmamız adına önemli bir konu.
Bunları uygulayıp firmalarımıza e, sağlayabiliriz. Belki önce belli bir ücret almadan e, sağlanabilir. Kendimizi de yetiştirmiş oluruz o arada. Daha sonra illaki bunun bir uzmanlaştıkça bir bedeli olacaktır. Hem farklılaşacağız. Bu arada tabii müşteriyi elde tutmak da e, şu zamanlarda zor. İyi müşteriyi elde tutmak da zor. Dolayısıyla daha fazla bir şeyler katmak adına hem kendimizi hem de firmalarımızı e, geliştirebiliriz diyoruz. E, söyleşimizi beğendiyseniz paylaşın, beğenin. E, kanalımıza abone olup paylaşımlarımızdan anında haberdar olun diyoruz. Bir soru bir konuk devam edecek. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.